Eğer bir ülkede yargı bağımsızlığı varsa o ülkedeki şu anda ön daname olarak oluşan a, rapor a, siyasi nedenlerle üstü örtülemez. Yani hiçbir zaman Beyaz Saray bu savcıyı arayıp, Adalet Bakanlığı'nı arayıp değiştirin bunu, zamanlama çok kötü, Türkiye'de çok ciddi işler var yapmamız gereken diyemez. Yargının bağımsızlığı da budur zaten. Türk kamuoyunda tabii 17-25 Aralık meselesi doğru tartışılmadı. Ve Türk kamuoyu, Türk basını da galiba bundan sonra tam olarak ne olduğunu, nasıl bağlantılar kurulduğunu, zaten 3 aşağı beş yukarı şüphe edilen bazı şeyleri Amerikan basınından okumaya başlayacak. Bence burada Türk basını çok ciddi bir testten geçecek. Ne derecede Türkiye'deki gazeteler bunları alıp yazabilecek, Tabii ki önemli olan bence şu aşamada bu meselenin Türkiye'ye uzanmış olması hep sorduğumuz sorunun olumlu bir şekilde cevap cevabı ortaya çıkıyor. Bu hem bakanları hem de şu anda mesela Emine Erdoğan'ın kurmuş olduğu vakfı etkileyen bir hale geliyor. Yani baş, Cumhurbaşkanı'nın yakın çevresi hatta ailesini işin içine sokan bir ön iddianame var ve iddianamenin de bu yönde olacağı konusunda şüphe yok.